Fakat ne kadar yakışıklı bir çocuk oldun. Sana benziyor.
Ya hep benzetirler.
Tabii biraz zor bir durum annenin flörtüyle tanışmak. Ama ne kadar sıcak, ne kadar tatlıydı dün ofiste.
Ya öyleydi değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Biraz tedirgin görünüyorsun. E, kafanda başka şeyler var sanki.
Ya <laughs> çok doğru söylüyorsun. Aslında ben ofiste ajandamı unutmuşum. O yüzden bir türlü kafamı bu sohbete veremiyorum. Kusura bakma.
Ajandan yok değil mi?
Tabii, niye şaşırdın? Ya ben ajandam olmadan bir hiçim. Ben o kadar sosyal bir insanım ki randevularımı devamlı görmem gerekiyor. Sen yemeğini yemeye devam et. Ben de bir koşu ofise gideyim, ajandamı alıp geleyim, böylece rahat rahat sohbet ederiz.
Neredesin kızım ya?
Metehan'cığım canım, bana kızım demen çok hoşuma gitse de dur bir iki dakika nefes alayım yoksa bayılacağım.
Yarım saat geç kaldın ama.
İş güç işte şekerim.
Neyse. Abin ne yapıyor?
Kim?
Ergün abi.
Ha iyi iyi. Sana selam var.
Ha. Ya aramızdaki yaş farkına hiç rahatsız olmadı. Çok cool herif.
Öyledir o. Hiç diğer abilere benzemez. Ha zaten bu arada benim abim olduğunun ortalarda söylenmesinden de pek hoşlanmıyor.
Niye?
Ee, ne bileyim işte öyle e, daha e, genç göstermeye çalışıyor falan herhalde.
Mersi.
Teşekkür ederim.
Ama çok şeker herif. Janti eleman böyle. Fatoş, boğulacaksın.
Hı. Hı, çok güzelmiş. Ben de çok açtım şekerim. Ay! Ben cep telefonumu ofiste unuttum. Cep telefonum olmadan yaşayamam. Ben hemen gidip ofisten telefonumu alıp geleyim, tamam canım?
Ya otur şuraya, nereye gidiyorsun kızım ya?
Ay Metehan'cığım, canım, ben şimdi ofisten gidip telefonumu alıp geleyim. Sen yine bana kızım demeye devam et, olur mu tatlım? Hadi. Ay, geldim.
Ajandan nerede?
Ajandam mı? Ha! İnanmayacaksın canım ama çantamdaymış. Dalgınlık işte.
Fatoş, ben dün doğmadım. Her şeyin farkındayım. Ofise gitmediğini, başka biriyle buluştuğunu, hatta çifte randevu verdiğini biliyorum.
Ne diyorsun?
Ama bütün bunlara gerek yok. Hepimiz aynı hayatı paylaşabiliriz.
Hadi ya.
Üçümüz birlikte.
Sen, ben ve Mete.
Ay inanmıyorum Ergüncüm. Yani ben bir Türk erkeğinin bu kadar esnek olabileceğini tahmin edemezdim. Ay ama şimdi sen kabul etsen bile öteki taraf kabul etmez ki. Ben yıllardır denedim bunu, olmuyor.
Neden? Çok tatlı ve mantıklı bir çocuk. Hem yaşı da büyümüş. Eskisi gibi annesini kıskanmaz.
Ne?
Anladık. Oğlunla sevgilini aynı yemekte buluşturmak istemiyorsun. Ama ben ısrar ediyorum.
Ay.
Ay filan anlamam. Akşam Metehan'ı da alıyoruz. Ve bugün tadını çıkaramadığımız yemeğin tadını çıkarıyoruz.
Ben Metehan'ın hiç bu yemeğe katılacağını hiç sanmıyorum. O, ben oğlumu tanımaz mıyım? Sıkılır o, sıkılır. Çocuk zaten.
Hayır Fatoş. Eğer ben senin hayatında olacaksam Metehan'la arkadaş olmalıyım. Ayrıca çocukta bir baba figürü, bir otorite eksikliği var.
Ya.
İnsan annesine Fatoş der mi ya?
Aman canım desin, desin. Hay ne olacak?
Akşam üçümüz birlikte yemek yiyoruz. Bitti.
Ha, o zaman ben hemen şimdi gideyim Metehan'a sorayım. Kabul edeceğini hiç sanmıyorum ama bir deneyeceğim en azından.
Tadını yemeyecek misin? Hı. Telefonunu da unuttu. Hı. Bu işi halletmek yine bana düştü. Alo? Metehan? Ben Ergün abin.
Özür dilerim canım, geciktim.
Hiç önemli değil. Hiç gelmeseydin.
Ne oldu ya?
Ergün abiyle konuştum.
Sana nasıl ulaşmış?
Telefonunu beraber yemek yediğiniz restoranda bırakmışsın.
Ay, rezalet, rezalet. Ben böyle olacağını biliyordum zaten.
Evet.
Yani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, sonunda olacağı bu işte.
Evet bence de rezalet. Bence de re- sen aynı anda iki kişiye nasıl randevu verirsin ya? İş ortaya çıktığında burayı neredeyse birbirine katıyordum. Sor. Sor. Fatoş. Ben asabi olunca birini dövmezsem rahat edemiyorum. Hiç cool değil.
Haklısın canım, haklısın ama ben ne yapsaydım ya şimdi? Sen Paris'te kaldın, e ben de buraya geldim.
Neyse, neyse Allah'tan abin senden daha sıcakkanlı. Bu akşam üçümüz yemek yiyoruz.
Sen ne diyorsun ya?
Ya Ergün abi beni daha yakından tanımak istiyormuş. Aileler için bu tür durumlar zordur. Ama biz üstesinden geliriz. Dost oluruz diyor.
Ay ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Ve kaynaşırız tabii birbirimize. Ben bunun üstesinden gelirsem yapamayacağım şey yok.
Fatoş hiç böyle of pof yapma kurban olayım yani. Yani birine ek Fatoş böyle olur mu ya? Böyle şey olur mu ya?
Üstüme üstüme gelmeyin çocuklar. Yeterince vahim bir durumdayım zaten. Of, ikisi de birlikte yemek yiyeceğiz diye tutturdu. Ne yapsaydım? Metehan da şimdi neredeyse gelir.
Şimdi güya birisi abin, öteki de oğlun.
Yani onlar birbirlerini öyle sanıyorlar Yaprak. Bakın çocuklar, konuştuğumuz gibi birbirleriyle sohbet etmelerine asla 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 izin vermeyeceğiz. Zırt pırt araya gireceksiniz, tamam mı? Oh. Ay Şesu, ilgilenmiyor musun? Ne, biz seninle ne konuştuk?
Of Fatoş vallahi billahi hep biz senin aşk hayatını toparlıyoruz yani. Senin bize böyle bir faydanın dokunduğu falan yok yani. Böyle bir kız arkadaşını tanıştırayım falan filan hiç olmadı bugüne kadar. Kınıyorum yani seni Fatoş.
Ah! Ay geldi. Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et. Ne yapacağım ben çocuklar? Ha?
Tamam sen git masaya otur, ben ortaya karışık bir şeyler ayarlarım şimdi.
<laughs> Hoş geldin Metehan.
Ne haber bebeğim?
Çok tatlı ya. Bebeğim, bebeğim.
Ya e, bize biraz işlerinden söz etsene Ergüncüm.
<laughs> Şöyle karşıdan bakınca sanki birer aşık gibi görünüyorsunuz.
Aşığız zaten.
<laughs> Çok tatlı.
Şesu! Şesu!
Evet ha. Fatoş'la birlikte mi kalıyorsun?
Hayır, annemde kalıyorum. İyi misin hayatım?
Şesu!
Ne enteresan bir ilişkiniz var ya. Yani Fatoş, anne filan.
<laughs> Öyle ama bu durum sizi rahatsız etmiyordur umarım.
O aşk olsun. Niye rahatsız etsin ki? Şöyle bakıyorum, yüzünüzde birbirinize benzeyen hatlar görüyorum ve çok hoşuma gidiyor.
Ya.
Birbirine benzeyen mi? Ne tuhaf değil mi Fatoş?
Ya olur öyle şeyler. Şesu!
Aslında ben de sizi birbirinize çok benzetiyorum Ergün abi.
Gerçekten mi? Yok canım. <laughs> Sevgidendir o. Hı? Hı?
Sevgiden mi?
Beyler ne yapıyorsunuz? Geyik mi yapıyorsunuz ha? <laughs> Ben bu mekanın eğlence sorumlusu, aynı zamanda e, Fatoş'un yakın dostu Şesu.
Merhaba Şesu.
Hi.
Bu arada Ergün abi, sizi birbirinize benzetme sebebim kardeşler mi?
Bakın e, ayağımın tozuyla geldim ama hemen bir anımı anlatmak istiyorum Fatoş'la ilgili. Şimdi bizim ofisin ilk açılış dönemleri falan böyle yeni açılıyor yani. Ben de İstanbul'a yeni gelmişim, üstümde böyle bir mor bir e, el örgüsü bir kazak. Böyle pala bir bıyık. <laughs> Trenden yeni inmişim, üstüm başım sökülüyor. Fatoş bana böyle bakıyor böyle. Ve bunlar ikiz.
Ve var ya birbirleriyle hiçbir alakaları yok kardeşim. Ondan sonra ben de tabii şaşırmışım kalmışım. Bir diğer hanıma geçeyim. Şimdi Pepe Cortez diye bir dansçı var. İspanyol kendisi.
Ee, ailenin tek çocuğu olmak nasıl bir duygu Metehan?
Tek çocuk olduğumu Fatoş mu söyledi size?
Ya doğal olarak tabii. <laughs>
Ay e, e, şimdi böyle çocukluk anılarına girersek ooo işin içinden çıkamayız değil mi Şesucuğum? Şey, daha günlük olaylardan söz edelim. E, modadan, arabalardan.
Sana e, açık açık bir şey sormak istiyorum.
Ne daha anımı bitirmedim.
Ay niye böyle açık açık şeylerden konuşuyoruz? Böyle hafif bir akşam yemeği yiyoruz, hafif hafif şeylerden konuşalım mesela. Hah, herkes en sevdiği film yıldızını söylesin.
Ya bir dakika canım ya. Ee, çok özel olacak ama daha önce hiç e, Fatoş'un sevgililerinden biriyle tanıştın mı?
Ya ne olacak ya, telaşlanma. Tanışmadım Ergün abi. Ya ilgilenmiyorum da.
O zaman kendimi çok özel hissetmeye başlayabilir miyim?
Niye?
Yaprak!
Yani senin benimle tanışıyor, yemek yiyor olman aslında bu durum benim için de bir ilk.
Fatoş'un eski sevgilileriyle siz de mi tanışmıyorsunuz?
Yok canım, e, ne alakası var? Niye tanışayım ki? Benim için önemli olan seninle tanışmak.
Yaşım daha genç olduğu için mi?
He?
Merhaba. Ee, Metehan dans edelim mi?
Şimdi mi?
Ha, gel gel boş ver ya, onlar otursun. Çok güzel çalıyorlar hadi.
Peki.
Bunların aralarında bir şey mi olacak? Hı?
Hiç zannetmem şekerim.
Ha, bence de. Kızın yaşı biraz geçkin.
Oh maşallah yani Metehan'da bir kondisyon bir kondisyon. Huu.
Ben kickbox yapıyorum.
O ne ya?
Ee, bir tür boks. Ben de yaparım.
Gerçekten mi?
Hı, çok iyi yaparım hatta.
Oo, gelecek bir tarihte bizi güzel bir müsabaka bekliyor.
Hah, ay, o zaman hadi kickbokstan konuşalım.
Ben daha güzel bir şey yapmak istiyorum ve kadehimi Metehan'ın şerefine kaldırmak istiyorum. Metehan...
Efendim abi?
Ee, dans dans edelim mi?
Ee, benim bir anım vardı ama.
E, Fatoş benim için çok önemli. Dolayısıyla sen de çok önemlisin. Siz benim için ayrılmaz iki parçasınız.
Ben de göstermiş olduğunuz anlayış ve yakınlık için çok teşekkür ederim. Ya, acayip cool bir durum oldu bu gece burada.
Bizim için de çok cool bir durum oldu Metehan, inanamazsın yani.
Metehan, bundan sonra seninle daha sık buluşalım. Fatoş'la her buluşmamızda sen de gel.
Bizim her buluşmamıza siz de gelebilirsiniz Ergün abi. Ben rahatsız olmam.
Şerefine.
Ay. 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 E, siz ne zaman buluştunuz?
Ergün abiye ben haber verdim.
Çok iyi etmişsin. Bugün de ben hiç havamda değilim.
Ne oldu Fatoş'cum?
E, iş güç işte, ne olsun. Hadi kickbokstan söz edelim biraz ha. <laughs>
Fatoş Hanım ne var ne yok?
Bir sen eksiktin Sertaç. Ne olsun, iyi. İyi.
Ee, ben Sertaç. Siz?
Metehan.
Ergün.
Fatoş'un abisi.
Ay!
Abisi mi? O ne demek?
Siz kardeşsiniz demek.
Kardeş mi? Ne kardeşi ya?
Ee, siz kimsiniz?
Fatoş Hanım'ın oğlu.
Oğlu mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç cool olmayan bir şeyler dönüyor burada.
Aa, tebrik ederim Sertaç. Tebrik ederim seni ya.
Ben, ben böyle bir entrika görmedim ya.
Evet ya.
Ya Volkan, Volkan bak şu anda çok zor bir durumdayım. Anla beni, üstüme üstüme gelme artık.
Ya ne zaman söylemeyi düşünüyordun acaba?
Ne ayıp şey ya. İki tane koca adamı birbirine düşürüyorsun. Hadi biri o kadar kocaman değil ama...
Of of of! Yeter artık be, yeter!
Ben birini dövmeden rahatlayamam.
Ben de.
Ha, sakın birbirinizi dövmeyin çocuklar. Benim bunu size yapmamın bir tek nedeni vardı.
Nedir?
Belalım Volkan.
Ne?
Evet, beni böyle oyunlara zorla sokup eğleniyor. Ayrılamıyorum da. Manyağın teki. Dalganı geç de neşemizi bulalım diyor. Aslında ben ikinizi de çok sevdim. Ama baskı altındayım, ne yapabilirim? Biraz önce arayan da oydu.
Peki sen ondan kaçtığın için mi Paris'e gitmiştin?
Bravo! Tam üstüne bastın. Evet. Ben yeni bir hayata, yeni bir aşka başlamak istiyordum ama <laughs> beni her yerde arayıp buluyor.
Nerede bulunur bu Volkan?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.